Kendi evimde yiyorum kardeşim.
En önemli şey o.
Bak en önemli şey. Ben bunu kendi evime götürdüğüm zaman kendi soframda istediğim gibi yiyorum. Yani müşteriye bunu yiyebildiğin şeyi satabilmek önemli.
Öyle tabii. Herkese Sivrihisar'dan merhabalar. Burasını tam olarak tek bir cümleyle anlatmak gerekirse bozkırın ortasında renkli bir masal. Ben açılışı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün heykeli üzerinde yapmak istedim ama şu an Türkiye'nin ilk açık hava heykel müzesindeyim. Sivrihisar'dayım. Buradan geçip gitmek olmaz, durup görmek lazım diye düşündüm. Bizim kanal kamp kanalı olacaktı ama karış karış Anadolu gezelim görelime doğru <laughs> ilerliyor. Ama dediğim gibi bu anıyı mutlaka burada sizinle aktarmak istedim. Sivrihisar çok enteresan bir yer. Size biraz sonra göstereceğim. Arkası alabildiğince bozkır. Fakat burada 1600'lü yıllardan kalma bir Ermeni kilisesi, Surp Yerortutyun veya aksanlı adıyla Surp Yehortutyun. Ulu Cami tarihi ahşap direklerin tutmasından dolayı dünyadaki tek örnek olmasından dolayı yapıldığı tarih bilinemiyor. Yine aynı şekilde bir saat kulesi, ama ne saat kulesi, Big Ben görse kıskanır. Arkada 9'da, az önce sabah saat 9'da başladık biz buna. Sağlam bir vurdu. Onun dışında çok fazla işte külliyeleri var vesaireleri var. Hepsinden ziyade burası o kadar tertemiz bir yer ki, yani hangi belediye bilmiyorum ama gerçi bilsem ne olacak, bizim siyasetle işimiz olmaz. Hangi belediye bilmiyorum ama işini çok iyi yapan insanlar. Bizim zaten işini iyi yapan insanlara ihtiyacımız var. Yani şöyle arkamı dönüp baktığım zaman şu sokaklar yani bir iş yeri temizliğinde diyebilirim size. Hani bir ev diyemem, evler sonuçta hepimizin özel alanları ama bir iş yeri temizliğinde pırıl pırıl sokakları var. Hadi çok uzattık lafı. Gelin gezmeye başlayalım.
Açılışta da söylediğim gibi yani burası çok ince düşünülmüş, sanat üzerine düşünülmüş, vizyonu geniş insanlar tarafından yapılmış bir yer. Arkamda buraya aslında buranın en tarihi yapılarından bir tanesini görüyorsunuz. Bir restorasyon çalışması ile son görünümüne kavuşturulmuş. 1600'lü yıllarda yapılan bir Ortodoks Ermeni Kilisesi, Ermeni Kilisesi daha doğrusu. Fakat sonra çıkan yangınlardan sonra yanlış bilmiyorsam veya internet bilgisine dayanarak 1800'lü yıllarda tekrardan yenileniyor ve günümüze taşınıyor. Yani gördüğüm kadarıyla bulunduğu konum itibariyle, bulunduğu konum merkez alınarak daha sonra işte Saat Kulesi, Açık Hava Heykel Müzesi vesaire, burada arkada bir tiyatro, günümüz tiyatrosu, antik bir amfiteyatro şeklinde yapılmış. Yine Friklerin yaşadığı bir bölge burası. Geliştirilmiş ve açıkçası şahane bir yapı olarak ülkemize kazandırılmış. Videonun açılışında da söylemiştim buraya yani bir dizinin etkisi çok büyük olmuş diye. Biz takip etmiyoruz ama takip edenler varsa onlar da şimdi biz ediyoruz <laughs> diyecek olanlar varsa onlara da yani buraya böyle koca koca yazmışlar. Ben az önce şey dedim. Bozkır'da renkli bir masal dedim, yakalamışım aslında dizi izleyin. Çünkü dizinin galiba sloganı bu, biliyorsunuz şey, son zamanlarda nereye giderseniz gidin böyle sizi beldenin ismi karşılıyor. İşte atıyorum yani Ulu Kışla falan gibi böyle kalp koyuyorlar araya. Ulu Kışla ama kalp var. Burada da Gönül Dağı'nı yapmışlar. Bozkır'da bir Anadolu masalı yazmışlar. Ben de Bozkır'da renkli bir masal demiştim. Yakalamışız yani. Diziyi gizli gizli izliyormuşum değil mi? Böyle gizli gizli. Sevgili eşim yatıyor böyle pat Gönül Dağı açıyormuş. Yani evet, açıkçası şahane. Yani tabii ki bölgeyi zenginleştirmek gerekiyor. Madem vizyonunu bu dizi arttırdı, o zaman tabii ki desteklenmeli. Sabah saatlerinde gelmenizi öneririm. Çünkü dizinin fanatikleri çok fazla sokakları doldurup fotoğraf çekiniyorlar. Şu an Ramazan ayındayız. Dün iftardan sonra oldukça yoğundu. Ben akşam saatlerinde geldim. Saat 10-11 arası. O saatte bile oldukça yoğundu. Heykeller ışıklandırılıyor, dağ ışıklandırılıyor. 7/24 turizme açık.
Gözüme acayip güneş vuruyor da gözümü kapatıyorum bazen. Vallahi Frikler acayip zevkli insanlarmış. Yani Türkiye'de oturup yaşayan, oturan, gezmeyi seven herkese Friklerin izlerini takip etmesini öneriyorum. Bu gezimde ben birazcık ya kanalımızda ya bir sonraki videoda ya bir önceki videoda bir Frig Vadisi'nde göreceksiniz. Orası da yine efsaneydi. Fakat Sivrihisar'ın tabi bu konudan ayrılan başka bir özelliği de var. Az önce işte tarihi şeylerden bahsettik. Kilise dedik, 1600, 1800 havalarda uçurduk. Onlar işte Gönül Dağı dizi günümüze geldik filan. Fakat Sivrihisar Nasreddin Hoca'nın doğduğu yer. Aynı zamanda Büyük Ozan Yunus Emre'nin de doğduğu yer. Yani aslında burada fikir ilelebet varmış. Yakın tarihe doğru gelecek olursak da Kuvayi Milliye yıllarında çok önemli etken olup burada kurulan bir binanın hem komuta merkezi olarak hem de daha sonrasında banka gibi koruma alanında görev yaptığı biliniyor. Sivrihisar'ı gezmek için 2 gününüz lazım. Ha, gelelim en önemli konuya. Buraya kadar izlediniz. Şimdi herkesi ilgilendiren konu, unutuyordum bak. Sokak lezzeti, yani sokak lezzeti demeyelim de lezzetleri genel anlamda çok iyi. Aşağıda zaten şey yapmışlar böyle kocaman bir tepside, yazın internete bakın mutlaka. Sucuk festivali yapmışlar. Arkada kar mar dağlarda. Yumurta 5000 tane mi ne yumurta kırmışlar sucuğa. Lezzetleri işte bamya çorbası vesairesi varmış çarşının içerisinde. Şu an bulunduğumuz yere belki yürüseniz bir 20 dakika falan mesafededir en fazla, ya da daha kısa olabilir. Yani lezzetleri ile de çok ünlü bir yer Sivrihisar. Seferihisar değil <laughs> falan diyenler de hayır, Sivrihisar. Yani o konuda mutlaka buraya gelince hem gözünüz hem ruhunuz hem de mideniz bir ziyafet çekecek. Gördüğüm kadarıyla da bana sorarsanız mutlaka bir hafta sonu, yani cumartesi sabahından pazar akşam saatlerine kadar bir vakit ayırmanız gerekir. Biz kamp yapacaktık. Ne ara buraya geldik? Ne ara? Kanal gitgide karış karış Anadolu oldu ya.
Videonun girişinde renkli bir bozkır masalı dedim. Peki bunu neye dayanarak dedim. Buyurun size ispatı. Bunlar renkli evler. Bunlar da alabildiğince bozkır. Buyurun size renkli bir bozkır masalı. Dostlar, arkadaşlar, gönül dostları, gönüldaşlar, gönül dağından mı etkilendim? Saat 10'a kadar burada sohbet edeceğiz. Mecburuz sohbet etmeye. Yani çünkü size saat 10 olduğunda göstereceklerim var. Ben şeyde, madem vaktimiz var, kaç dakikamız var? 3 dakikamız var. Ben şeyde mesela tepkili değilim de tuhaf karşılıyorum. Mesela adam şey, Londra'da diyor bir Big Ben var diyor. Oğlum Sivrihisar'da da bu var. Sen 10 defa oraya gidiyorsan gel bir gör.
Yani sen git, Big Ben'e yine git. Buna da gel. De ki Small Ben de ya. Bir şey de ya. Tiny Ben de bir şey de. Ama bunu da gör. Yani gerçekten ama şeyi söyleyebilirim size burada. Çok keyifli vakit geçirebileceğiniz bir yer. Çok keyif alabileceğiniz bir nokta. Bir kere zaten sadece gezerek değil, az önce söylediğim üzere lezzetleriyle de çok keyif alabileceğiniz bir nokta. Görsel olarak etkileneceğiniz, temizliğinden etkileneceğiniz, düzeninden, vizyonundan etkileneceğiniz ülkemizin aslında turizm noktalarından birisi Sivrihisar. Umarım daha fazla adını duyarız. Yani çünkü bir televizyon dizisi olmasa muhtemelen, veya ben bir program kullanıyorum. O programa ben kendi adıma söyleyeyim, kullanmasam duyamayabilirdim. Yani umarım daha fazla ülke tanıtımında duyarız. Saat 10 olmadı mı? Ne saçmalıyor bu adam diyenlerinizi duyuyorum. Görüntülü, görsel yanıt vermek isterim onlara da. Saat 10 olmadı. Henüz olmadı. Oğlum saat bozuldu. Saat 10'du, 10'u 10 geçe oldu ya. Geri al geri. Yanlış, milleti yanlış yönlendiriyorsunuz. Adam buna göre işi olsa gidemeyecek. Abi diyor saat 10'u 10 geçiyor falan diyecek. 11'e kadar bekleyeceğiz mi burada? Evet yani bu vuruyordu. Bu çın çın diye vuruyordu. Şansa bak. Evet. Neyse benim gitmem lazım. Evde kedim bekliyor. Kanalımızın adı Evde Kedim Bekliyor. Lütfen bunu duyalım, duyuralım. Abone olalım, paylaşalım. İnşallah bir gün sizi de evde kediniz bekler. Evet, saat kulesini bozduk. Şimdi gidebiliriz.
Bu arada az önce saat kulesi saat 10'u 10 geçe vurdu. Son anda yakaladık. Konuştum, neden böyle yaptın dedim. Biz burada Sivrihisar'ı övdük övdük dedim. Sen neden böyle yapıyorsun dedim. O da dedi ki abi sen dedi orada dedi beni Big Ben'le dedi kıyasladın dedi. Ya ben de orada şey demeseydim dedi. Ben dedi onda dedi ben onda çalardım dedi. Yani Big Small Ben, Tiny Ben demeseydim ben onda çalacaktım dedi. Ama beni rencide etti dedi. Hata bizim. Saat kulesinin bir hatası yok. Evet, buradan da daha geniş açıyla göstermek istedim. Evet, ben nerede turuncu görsem sevgili eşim gelir aklıma. Burada da arkada turuncu bir ev görüyorsunuz. Benim canım eşimin kanalı Turuncu Bir Blog. Hem YouTube'da hem Instagram'da şahane lezzetler oluşturuyor. Konuya şey diye devam <laughs> etsem diye bekliyorsunuz. Ona abone olanlara çekilişle bu arkadaki turuncu evi vermiyoruz. Veremiyoruz şimdilik. Ama eşime abone olursanız sadece söz verebiliyorum. Ev veremiyorum. Bir gün buraya inşallah hep beraber gelir, keyfini çıkartırız. Bir kamp yaparız burada. Bana da abone olursanız. Zaten gitgide kanalımızın adı Evde Kedim Bekliyor. Yavaş yavaş Anadolu'da Kedim Bekliyor gibi de olabilir yani. Biz gezme videolarını seviyoruz. Tabii ki asıl amacımız zaten kanalımızın tanıtımı gezi, seyahat şeklinde. Bizi buradan izleyen olursa veya şey de gelecektir muhtemelen. Gönül Dağı evine gittiniz mi? Vallahi bilmiyordum. Bilsem hani sizin için gider çekerdim. Bizi buradan izleyen olursa lütfen aşağıda yorumlarda belirtsin. İnşallah kendisiyle de bir sonraki gelişimizde tanışırız.
Sen döneceksin. Bunu onun önüne mi koyalım? Tamam. O
Tövbe estağfurullah. İnsan dinden soğutuyorlar. Hatay abi şimdi dinlemede. Burasını
Nasıl mesela bir meyve yiyorsun, o suyunu alıyorsun, etin de bu şekilde yağını hissedeceksin ki o lezzet, o kaliteyi hissedebilesin.
Vallahi abi sana yani zaten inci gibi dizmişsin abi.
Zaten işte bu fırınlanmış sucuklarda bunu bu şekilde yaşayamazsın. Bu doğal fermente olan da bunu yaşarsın.
Evet.
Öbürleri elastiki, bu yedin bak göreceksin böyle ağzında dağılan bir yapısı olan bir sucuk.
Vallahi abi. Ya zaten dükkan direkt sucuk üzerine diye geldim ben yani. Hani direkt çünkü şey, evet yani kasaplık var.
Hem kasap hem sucuk bizim yani iş olarak ikimiz de var.
O da zaten görünüyor da ama dedim şey dükkan direkt dedim.
Tabii yoğun olarak sucuk üzerine daha şey.
Ya şimdi buranın da meşhur olan şeyi sucuk.
Aynen.
O nedenle hani dedim.
Coğrafi işaretli olduğu için de dünya genelinde ve Türkiye'de. Çünkü coğrafi işaret bizi bayağı bir aştı. Kim ne derse desin. Sağ olsun eski belediye başkanı.
Yani coğrafi işaret tabii çok önemli. Biz o Balıkesir'in ürünlerinde falan görüyoruz ediyoruz onu abi. Yani şeyi vizyon katıyor, popülarite katıyor.
Ya hem vizyon katıyor hem bir de şimdi ufak memleketlerde, küçük memleketlerde biliyorsunuz imalat köylerden olduğu için lezzet kalitesi bir tık daha öne çıkıyor.
Evet.
Çünkü biz köylünün malını kesiyoruz. İthal falan kullanmıyoruz. İthalle şimdi köylü malı arasında fark var. Niye? Köylü direktman otuna, Samanla, arpayla, kırmayla, yoncayla besliyor.
Bir daha.
Ama ithal gelenlerle biz görüyoruz. Ekseriyette bunlar iğne ağırlıklı. Yani büyüme, hormonlu bu şekilde yapıyorlar.
Ha.
Bizim köylülerimizde bu olmadığı için bu etin kalitesi bir tık daha öne çıkıyor. Lezzet bir tık daha güzel oluyor.
Ya bir de her şeyden ziyade abi işte sizin gibi şöyle bir şey yaptığı ürüne sahip çıkan, anlatabilen, aktarabilen insanlar olursa da şey yani siz dünyanın en güzel sucuğunu yapın.
Evet.
Sizin gibi anlatmasın. O zaman yine bir yerde tıkanıyor, tamam mı abi? Yani sizin iletişiminiz de çok kuvvetli o noktada.
Teşekkürler. Allah razı olsun. Ya şimdi müşteriyi bir şekilde uyarmak zorundasın.
Ha.
Ben bir kere bunu kendi evimde yiyorum kardeşim.
En önemli şey o abi.
Bak en önemli şey. Ben bunu kendi evime götürdüğüm zaman kendi soframda istediğim gibi yiyorum. Yani müşteriye bunu yiyebildiğin şeyi satabilmek önemli.
Öyle tabii abi yani ya bu çok önemli bir şey. Yiyebildiğini dediğin gibi satıyorsan sorun yoktur abi onda.
Ha. Ye, çünkü niye? Yerken zevk alacaksın ki. Karşıda mesela biz bunu yaptığımız zaman her sucuktan biraz tadarız. Veya baharat değiştiriyoruz bazen tadarız. Ne eksik ne fazla.
Evet.
Çünkü müşterinin belli bir isteği vardır. Az acılı ister, çocuklu müşteri çoktur, acılıyı fazla sevmez. Bazı müşteri vardır, özel yaparız, acılı ister.
Babam abi kasaptı.
Bu babam, bizim babam mesleği, 70 yıllık bir geçmişimiz var.
Hayatta mı?
Hayatta şükürler olsun.
Allah uzun ömür versin. Yani
Buranın da en eski kasabıyız. Tesadüfi gelmişsin ama yani enteresan olarak.
ben şöyle oldu abi. Ankara'dan geliyorum şimdi. Ankara'ya uğradım. Ankara yolu üzerinde olduğu için burayı gördüm. Ben araçta şey olursa hani gece bir yere çekerim abi, orada kalırım. Sivrihisar'a bir baktım. Dedim burayı gündüz de gezerim. İşte çekim falan yapacağım. Yalnız gece buradan geçtim. Gece buradan geçerken dedim ki yarın ben buraya uğrarım. Yani bir de sucuk kırmızı çizgimiz var, birkaç tane daha gördüm ama siz hem dediğim gibi o mesleğin doğasına çok uygun yapmışsınız abi. Kasap diyorsun, anladın mı görünce? Önemli olan bu zaten yani.
Aynen, şimdi bu mesele şu. Bir de burada sucuk meşhur olunca biz burada eskiden 4 kasaptık. Birden 14 kasap olduk.
Öyle oluyor abi.
Şimdi bir de enteresan olan hani iyi bir noktaya temas ettin. Yani şimdi hakiki kasaptan, kasap olandan bunu deneyimleyerek almak daha önemli.
Ya işte ben hanımdan dolayı onları biliyorum abi. Bir yere gittiğimiz zaman şimdi artık bu kasap demiyorlar, etçi diyorlar ya kendilerine abi. Yani o etçileri ayır kenara.
Biz etçi değiliz abi.
Bize kasap lazım abi, anladın mı?
Biz etçi değiliz. Biz eski literatürdeki biz kasabız arkadaşlar.
Bize kasap lazım abi yani.
Celep kasap.
Ha işte benim zaten eşimin dedim ya az önce geldiğimde Celep diye, o da şeydir. Yani bayağı dededen görmüştür, etmiştir filan. Ya zaten abi şeyi anlıyorsun. Ürünü de anlıyorsun. Dükkanın kokusundan anlıyorsun. Anladın mı? Yani böyle o çok önemli bir şey o doğa.
Girdin mi sucuğun kokusu böyle anında bir burnuna vuruyor. Ya burada bir hikmet var dedirtiyor yani.
Valla fotoğraf attım abi ben aşağıdan gelirken eşime. Aşağıda bir tane daha böyle morlu bir dükkan vardı. Dedi ki Yüksel Kasap dedi. Sen bir gir bir bak ama dedi. Bence fotoğraftan Yüksel Kasap dedi abi. Öyle söyleyeyim.
Allah razı olsun. Eşinize de buradan çok selamlarımı sunarım.
Çok çok teşekkür ediyorum. Abi çok memnun oldum.
Hürmetlerimi sunarım.
Yani sohbet için de çok teşekkür ediyorum.
Kardeş görüşmek üzere. Valla biz orucuz.
Allah kabul etsin.
Oruç haricinde bir gün gelirsen burada sana sucuk da ikram ederim. Bizim çünkü bir tavamız vardır. Kara tava kasaplarda meşhurdur.
Allah kabul etsin abi.
Beraber otururuz, bir yeriz, bir çay içeriz.
İnşallah bir sonrakine Ramazan'dan sonra.
Tamam mı? Bir Ramazan haricinde bir denk gelirsen beklerim özellikle.
Allah kabul etsin. İnşallah bir dahakine öyle yaparız. Ya artık hani havalar ufak ufak ısınır. Ben geçerken alırım ama kışın seversek abi sana sürekli alo deriz.
Sevmemenin imkanı yok.
Müşterimi kazandın.
Yedikten sonra kasap bunu dediydi dersin.
Müşterimi kazandım, başına bela mı aldım bilmiyorum ama.
Hiç önemli değil. Hiç önemli.
Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık. Görüşmek üzere.
Afiyet bal şeker olsun.
Bu bölümde de benimle gezip bana eşlik ettiğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Aslında daha gezerdik ama benim gitmem gerekiyor. Neden mi? Evde kedim bekliyor. Evet, sizden abone olmanızı, paylaşıp beğenmenizi rica ediyoruz ki daha fazla noktalara erişebilelim ve içeriklerimiz devam etsin. Not olarak da şunu belirtmek istiyorum. Bu kanalın kazancını sokak hayvanlarının beslemesinde ve tedavisinde kullanılmak üzere açtık. Kanalımızın adından belli olduğu gibi zaten gitmem lazım. Evde kedim bekliyor. Şu hızda gideceğim. Neyse. Kanalımızın gelirleri de sokak hayvanları içindir. Eğer bu konuda zaten ücretsiz abone olup paylaşıp beğenirseniz siz de bu iyiliğin bir hareketi olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Sivrihisar'dan şimdi bu kadar. Yeni bölümde bambaşka bir yerde veya bir kampta veya yaban hayatında görüşmek üzere.